Arkadaşlar merhabalar. Ee, bugün yirmi yedi Kasım saat sıfır sıfır kırk. Bir video çekmiştim. Ekran videosu almıştım. Şimdi onun yüklenmesini bekliyorum da. Ee, videoda e, şöyle bir durum oldu. D T S'ler boştaydı. Ben biraz özet geçecektim. Slotların nasıl e, slot mafyalarıyla dolu olduğunu gösterirken e, R S üç Kanal dörtte boş bir slot buldum D T S'de Kaluga'nın orada. Oraya geldim. Hatta videonun sonuna doğru dedim ki e, beyler dedim bak ben buraya boş slot buldum ama şimdi buraya kuracağım ama hemen gelecekler buranın sahipleri diye ben başlamıştım videoya. Daha sonrasından e, videoyu durdurdum. Tekrar bir on on beş dakika geçmeden Usta Splinter diye şuradaki vatandaşlar Usta Splinter e, onlar geldi. Hemen kurdular. Hiç selam sabah yok. E, tabii tek gezen, tek kesilen, e, kesen adamlar da gördüm ama biz tabii ki e, kitabımızda e, öyle gidip de adamlara kase oturmak yok. Neyse. Sonra adamlar kutalamayınca da hayır bak e, Was Here diye bir arkadaş sağ olsun oranın e, sahibi herhalde. Asıl çar bu herhalde. Bunun için kastırıyor e, on yirmi belki de çok denk gelmedim ama var bunda üç beş tane slotu. Şey üç beş çarı veyahut da sekiz on fark etmez bilmiyorum. Hayırdır amına koyayım bekle dedi yani. Zaten slot boştu. Ben giriyordum. Bir önceki videomda görürsünüz. Slot boştu. Girdim. Ee, girdiler selamsız sabahsız. Ondan sonra girdiler. Bak selamsız sabah hiçbir şey yok arkadaşlar. Bak daha hiçbir şey yazmadı. Hemen lark diye geldi hemen arkadaş, vatandaş. Hayırdır amına koyayım. Bekle. Kankam videoyu aldım zaten benim yan çar. Ee, iyi zamanlama YouTube'a dedim. Yani e, çirkinlik, pisliklikten başka hiçbir şey değil yani. Videoda zaten bu troll slotunu da gösterdim. Tam şu karşıdaki şu slot. Benim dedim bahsettiğim yer. Yani gelmiş sanki babasının e, Myko Online'a herhalde burayı tapusunu almış diye tahmin ediyorum. Kesim, kesme izni almış herhalde. Myko Mobile böyle bir oyun oldu arkadaşlar. Şimdi buraya da kurdum. Troll'e de kurdum ama büyük ihtimal gecede buraya bir şey gelecek. Saat çünkü e, bakım var. Atılabilir diye belki buraya network çalışmasından dolayı e, atabilir diye pek gireceklerini zannetmiyorum ama e, giren olursa da diye büyük bir ihtimal e, oyun D C yediğinde herkes gece iki buçuk üç gibi gelirler. Buraya da çökerler. Yani sabah kalktığım zaman ben yatacağım birazdan. Sabah kalktığım zaman büyük bir ihtimal burada da e, sabaha kadar boş boşuna çalışmış bir çar göreceğim diye tahmin ediyorum. E, arkadaşlar bu oyuna başlayacaklar için kesinlikle ama kesinlikle Myko Mobile Solo ya da üç cihazın var, dört cihazın var. Kesinlikle ama kesinlikle oynanabilecek bir oyun <coughs> değil arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle bir oyun değil. Ben bu videoları alıp ses getirmeye çalışıyorum. Ben e, önceki videoda da anlattım. Şikayette de bulundum ama e, Lord Orc'la alakalı arkadaşım bir tanesi e, Monster Stone oranı düşürülsün, coin düşürülsün diye talepte bulunmuş. Tabi bu talebinizi e, aldık, ilgileneceğiz diye adam e, oyun yöneticileri yazıyor. Ama ben işte oyun slotlar çok. Bak solo oynayanlar e, oynayamıyor, giremiyorlar, kasamıyoruz. Bu e, R S üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz bunlar da dört, beş, altı, yedi kamplara kendi altlarında. Açın diye söyledim yani yeter artık dedim. Onunla ilgili başka bir oyuncu e, sağ olsun bana teşvik niteliğinde bulundu. Dedi ki çektiğim videolara devam et dedi. E, hani ciğerti kopacak bir yerde dedi. Arkadaşlar ben biraz e, genel bağına da konuşayım. Ben YouTuber'da değilim. YouTuber olma gibi bir niyetim de yok. Ben sadece burada bir sıkıntı var ve o sıkıntı hallolmasını istiyorum. Oyunda multi ya da yüz, yüz elli yani yüz yüz elli tane tablet, telefon ben kimsede olacağını zannetmiyorum. Kimse gidip de bir sermaye bağlamaz ki bunu da her bir çare için premium e, aldığını düşünürsek ben zannetmiyorum yani biz yüz yüz elli bin lira, iki yüz bin lira bir basıp da buradan yani ben zannetmiyorum. Ve öyle bir şey varsa da gerçekten aklından e, şüphe duyarım öyle insanların. Ben öyle gidip de tablet alacak diye tahmin etmiyorum. Büyük bir ihtimal bunlar e, hani sen bize müsaade et biz sana para kazandıralım e, deyip danışıklı dövüş, anlaşmalı e, emülatör kullanıma müsaade etme gibi düşünüyorum ben kesinlikle. E, bunlar P C'lerden geliyor arkadaşlar. Yani ortalama şöyle yüz tane çar alsan ki diğer eski videolarıma da bakarsanız görürsünüz. Adamın yüz yüz elli tane çarı var yani. Ki bu oyunu, bu server oyunu bilenler de bilir. Bu adam gelip de ortalama F P S'i yüksek, e, verebilecek bir ortalama tablet almak istese bile aşağı yukarı en kötü beş altı bin lira para verecek. E, yüz çar için beş bin lira desen yani siz düşünün parayı. Bunlar ben emülatörün yasak olduğunu tamam yasak ama bizim gibi üç dört çar olan beş çar olan için adamlar için yasak. Geri kalanlar için serbest olduğunu tahmin ediyorum. Arkadaşlar veyahut da hepsi multi açıyor. Yani multinin nasıl olduğunu ben bilmiyorum. Ee, bilmediğim bir konu hakkında da yorum yapmak istemiyorum ama birkaç kişi şöyle söylediği için bana ona istinaden söylüyorum. Ee, arkadaşlar bu oyun çift taraflı.
e, bir server. Bu server Myko Mobile için söylüyorum. Karama kampanyası demek istemiyorum ama ne yazık ki zorla ittiriyorlar. Ben sadece burada solo oynamaya çalışan garip arkadaşlar için söylüyorum. Oynanacak. Bu, bu, bu server size göre değil arkadaşlar. üç dört beş çar olan için e, değil. Ha ben biraz daha umut, belki bir değişim olur diye ben bu oyunu devam edeceğim. Bir premiumlar bitene kadar. Bitmezse ben e, Revenger'a veya e, Nova'ya belki dönebilirim, belki hiç dönmem. Sonuçta dışarıda da bir hayatım var. Bu benim hayatım bu değil. Ben sadece burada zevk alayım diye girdim ama burada ben kan-, e, kanser olacağım neredeyse. Onun için arkadaşlar böyle bir niyetiniz varsa başlamayın. Özellikle bir iki player'lar için bahsediyorum. Öleceğim. Ölmedi. İyi. bir iki player için bahsediyorum. Bu oyuna kesinlikle bence bağlanmayın. Gidin baba ya oynayacağım diyorsanız Revenger, Nova. Bak oradaki farmcılar zaten buraya geldi. Ya onlardan oynayın baba ya da başka bir şey bence. Yani Reve-, no, şeyde bu Myko Mobile'da kusura bakmayın. Ee, artık kendi multilerinizde birbirinize item satarsınız. G B alırsınız. Bence yani hiç hoşuma gitmedi. Ben ne Nova'da gördüm böyle bir problem, ne Revenger'da gördüm. Bir tek burada yaşadım böyle bir problem. Onun için arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum.